Herkese yepyeni videodan merhaba arkadaşlar. Başlıkta gördüğünüz gibi Asas nasıl oynanır, skill'leri nelerdir, ne işe yarar, silahları nelerdir, hangi silahı takmamız lazım, takıları nelerdir ve üstümüzde giydiğimiz kıyafetler nasıl oynanır, kombosu nasıl olur, size detaylı olarak bir video hazırladım. Umarım hoşunuza gider. Arkadaşlar böyle videonun devamı gelmesi istiyorsanız beğenmeyi, yorum atmayı ve merak ettikleriniz varsa yorum belirtiniz. Bütün e, yorumlara cevap veriyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi bir video geçelim bakalım. Öncelikle arkadaşlar şöyle karakterimi göstereyim ben sizlere. İki gözüm meleği, iki gözüm çiçeği. Yani böyle vurduğumu yamultan cinsten arkadaşlar. Şimdi şunu şöyle alayım. Çok fazla tamam, burada gözüküyor. Arkadaşlar ben nasıl build oynuyorum ve nasıl ilerleyeceğimi size kısaca anlatacağım. Şu an dört parça yedi F P var. Bir parçam sekiz. Bunu ben rune bastım. Magic bonus geldi. Bunları düzenleyeceğiz. Ekstra Swiftness üç var. Renkli Ernik ve Rangers üç parça setimiz var. E, pendant dahil ve dokuz beltimiz var arkadaşlar. sekiz header plate'imiz ve artı yedi Dark Bomb, Dark Bomb yedimiz var. Şu anlık bu şekilde oynuyorum. Ama yapılması gerekenleri anlatacağım. Ben kendim nasıl ilerleyeceğimi söylüyorum. sekiz F P S full rünlü, physical defans ya da dex bonuslu. Bu şekilde yapacağım. Ekstradan e, header'ın e, rününü açacağım. Physical atak ve Dark Bomb'ın da physical iki atak getirmek için uğraşacağız. Bu bayağı bir para gidecek ama yapacak bir şey yok. Ama denk getirirsek de felaket bir silah olacak. Ekstra takılarımızı üçleyeceğiz. En aşağı üç yapacağız. Ranger Ring, Ranger Erneği ve bunları da arkadaşlar e, satıp onun yerine yine aynı şekilde Ranger'leri üçleyip ya da dörtleyeceğiz. Bir şekilde bir büyük gideceğim. Bakarsınız bunları üçlerim ya da dörtlerim. Buraları da aslında ernik artık yapabiliriz A P açısından. Ya bu build'im benim bu şekilde arkadaşlar. Ve ondan sonra hemen sizlere geleceğim en önemli kısım skill'ler. Skill'leri anlatıyorum hemen. Ve bunları arkadaşlar ayrıca e, detaylı bir anlatım olarak da videoda göstereceğim. Adam nasıl kestiğimi, nasıl kaçtım, nasıl geldiğimi, ne skill nereye vurmamız gerektiğini hepsini anlatacağım. Şimdi cap'imiz yetmiş beş. Şu an seksen seksen beş olmadığı için bunlara girmeyeceğim. Öncelikle şöyle yetmiş beş skill'imiz. Arkadaşlar bu slide hem kaçmaya hem de adam e, yakalamaya yarayan bir skill'imiz. Hemen şöyle göstereyim. Buradan hemen oradan uçtum arkadaşlar. Adamı tekleme kesmeye geldim.
İlk skillimiz bu slide. Hem e, kaçmaya hem de adam yakalamaya en önemli ve en zevk alacak olduğunuz bir skill bu. Harika ötesi bir şey. Yani bunu kullanınca bağımlı oluyor insan arkadaşlar. Yani öğrendikçe anlayacaksınız. yetmiş üç Bleeding. Bu Bleeding de arkadaşlar rakibimizi kör ediyor. Mesela V S başlangıcında onu da detaylı olarak anlatacağım. yetmiş üç en önemli skill, en önemli ikinci skillimize bir tanesi arkadaşlar. Çünkü V S başlangıcını e, oraya geleceğim hemen. Yani şu bir vurayım şunda. Çok güzel dört bin altı yüz üç vurmuşuk. Rakibi inanılmaz bir şekilde arkadaşlar kör ediyor iki saniye boyunca. Zaten bu iki saniye boyunca da yani her türlü ya kaçabilirsin yine ya da adamı kesmek için de kullanabilirsin. En önemli skill'lerden bir tanesi arkadaşlar. üç Carnage. Arkadaşlar bu yüzde dört yüz hasar vuruyor. Yani önemli olan üçüncü skill'lerimizden bir tanesi. Kaç saniye? altı saniye cooldown'u var ve yüzde dört yüz damage vuruyor. İnanılmaz bir şey. Bu üç skill'i parayla açıyor. Şu Carnage, Bleeding ve Slide'ı para verip açıyorsunuz arkadaşlar. Bunları kesinlikle açmanız önemli. Çünkü bunlarsız arkadaşlar hiçbir şey olmuyor. Yani yok para vermeyeyim kardeşim sonra açarım şöyle böyle P K atmak isterseniz kesinlikle kesinlikle abi şu üç skill olmadan attığınız P K'nın tat alamazsınız söyleyeyim. Ondan şuriken bizim en çok ve, e, P K'da kullandığımız mesela adam D B U A B canı düşüyor iki K üç K'ya üç esas gelip şurikeni vurduğum zaman adam tak diye düşüyor. Hangimizi kalırsa hoba deyip hayda deyip seviniyoruz. Bu da arkadaşlar rakiplerimiz kaçarken kullandığımız şuriken taş. Cooldown'u çok az, on saniye hemen geliveriyor. Bunları çok atik bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Arkadaşlar hemen arkasından altmış skill Bloodlust geliyor. Bu da yüzdemiz. Ve şöyle bir şey var arkadaşlar. V S esnasında tabii çok fazla bir şey etkilemiyor. yüzde on etkiliyor ama yerine göre de güzel can doldurma işe yarıyor arkadaşlar. Yani elli K vurmuşum yani. Oha. <laughs> elli K vurmuşum yüzdeyle. Skill'e geçeceğim arkadaşlar özelliklerini, ondan sonra geçelim. Bu Rush arkadaşlar hızlı koşmamızı yarıyor. Bu bayağı bir hızlı. Rakiplere göre kaçmada etmede Rush kullanıyoruz. Asıslarda kırk, e, shot'ta yirmi dördü kullanmıyoruz. Bu yavaş koşuyor. Hemen göstereyim. Mesela abi şu bu şekilde koşuyor. Bunu sileyim. Silsene. Evet.
Aradaki fark görün. Rushki daha atik, daha hızlı koşuyor. Ve ondan sonra Savage. Ya bu Savage arkadaşlar şöyle bir özelliği var. V S'desiniz ya da rakip keseceksiniz. Arkadaşlar ilk önce Savage skin'i vurmuyoruz. Çünkü Savage'de şöyle bir özellik var. Rakibin yüzde yirmi canını azaltırsan yüzde yirmi daha fazla kritik olarak damage vuruyor. Mesela düz vurduğun zaman bir K vuracaksan yüzde yirmi H P'sini azaltıp vur-, vurduğunuzda kritik vuruyor arkadaşlar. Ve daha fazla damage. Mesela bin vuracakken bin beş vuruyorsun. iki bin vuruyorsun. O yüzden Savage'i ilk başta vurmuyoruz. Bunu özel dikkat edin. Hemen göstereyim vuruşunu. Rakip mesela yüzde yirmi ise abi vurduğun zaman direkt şu şekilde vuruyoruz. Görsel bu şekilde. Dediğim gibi ilk başta bu skill kullanmıyoruz. Detaylı olarak da birazdan değineceğim arkadaşlar. Zaten şu hızlı hızlı bir geçelim. Arkadaşlar bu kamuflaj zaten görünmezlik. Atayım sizler de görün. Görünmez ediyor sizi bir dakika boyunca. Hemen e, on aksına a, dip kat arkadaşlar. Bu da yüzde iki vuruyor. Skill'ler zaten gördüğünüz üzere ayarlı. Hepsi şeyine göre, e, nasıl diyeyim size arkadaşlar? Yerine göre yani hani kafama göre skill dizi muhabbeti yok. Çünkü buradaki her skill'in durumuna göre fazla vurma ihtimali olduğu için skill barınız bu şekilde olması lazım. Ya ben bu şekilde kullanıyorum. Çünkü en verimli aldım bu abi. Arkadaşlar şimdi Fatal Blow'da yüzde iki yüz elli damage vuruyor stabil olarak. Ve en önemli skill'lerden bir tanesi Toxic. Bu Toxic neye işe yarar? Ne zaman kullanmalıyız? Rakibimiz göre nasıl bir üstünlük bizi sağlayabilir? Arkadaşlar Toxic şöyle, bunu vurduğumuz zaman rakibe defansımızın beş saniye on saniye boyunca bütün zırhını deliyoruz. Yani defansı, defans düşüyormuş gibi aslında, hani delici. Daha fazla hasar çıkarmamızı, daha fazla atak çıkarmamızı yarayan bir skillimiz bu. Rakibe karşı on saniye mi, yedi saniye, beş saniye mi öyle bir şey rakibin üzerinde duruyor. Zaten bunu vurduktan sonra diğer skilllerimizi vuruyoruz. O sırada zaten ya ölüyor hani ya da bir şekilde yol alıyoruz yani. O yüzden toksik çok önemli. İlk başta rakibe her zaman toksik vuruyoruz. V S'lerde ya da adam tekleyecekseniz kesinlikle kesinlikle hele warrior. En önemlisi warrior'da abi. Defans çok fazla, zırhları çok güçlü. O yüzden toksik kullanmadan hiçbir V S, hiçbir adamı dalmıyoruz. Bu çok önemli etken bir skillimiz. Zaten arkadaşlar bunlar e, cut off, e, sweet blow, flash. Burada sweet blow yüzde damage vuruyor. Burada arkadaşlar. Ondan sonra bunların yeri de bu şekilde ayarlamışım.
Bunlar ezik skillimiz bildiğiniz üzere. Burada Adrenalin Wolf oluyor arkadaşlar. A P'mizi arttırıyor. Yine Dash mesela Priest'imize, Warrior'umuza, Mage'mize atmamızı sağlıyor. Onu, onun yanı sıra hemen Master geçeyim. Arkadaşlar Master iki Mage'de kullandığımız e, Resistance arttırıcı skillimiz. Evet dostlar, şimdi Master beşimize geldik. Secret Armor. Bu da düşmanlardan bizde yüzde on daha az damage yedirmeyi sağlıyor. Bu çok önemli skill'lerden bir tanesi. Bilginiz olsun. Mutlaka açmanız lazım. Hele B P Press oynuyorsanız mutlaka olması lazım. En çok kullandığımız arkadaşlar smoke bombası. Bu da ne işe yarıyor? Mesela şurada bunlar düşman diyelim. Abi bu, bu alana vurduğum zaman bu üç düşman kör oluyor. Aynı yetmiş üç skill gibi. Yani şu üçüne vurduğum bütün adamlar kör oluyor arkadaşlar. Rahat rahat adamı tekleyip çıkabiliyoruz. Mesela genellikle altı yedi tane asıl olduğumuz için sırayla birlikte vurduğum zaman adamlar önünü görmeden ölüyor yani. Bu çok etkili bir smoke bombası. Bunu mutlaka koymanız lazım. Zaten ben skill barımı görüyorsunuz. Kaç tane koymuşum. Şurada bir tane dans sıkıştırmıştım abi V S'lerde kestikten sonra hareket. Hemen geleyim şu şekilde. Master onumuz da arkadaşlar aynı Master beş skillimiz gibi. Bu da yüzde on beş bir şekilde rakibin damage'ini, e, kesiyor. Master onla Master beş abi totalde bize yüzde yirmi beş rakiplere karşı üstünü sağlıyor. Yani rakibin bize vurulduğu damage'in yüzde yirmi beşini bize kesiyor. bin vuracakken yedi yüz elli vuruyor. beş yüz vuracakken iki yüz elli gibi o şekilde tartarsınız. Yani bu Master beş ile Master on skill'leri çok önemli. Ekstra Master on asaslarda özellikle etkin, muhteşem bir skill bir şey arkadaşlar. yüzde yirmi kritik vuruyor on saniye boyunca. Mesela bunun tam ölecekken patlayabiliyor. Rakip tam ölecekken patladığında her geldiği zaman adamı fazla vuran skill'lerden Savage vurduğum zaman tek yiyor. Genellikle rakip öldükten sonra bu Master onumuz patlıyor. Ama istinaden ne? Ölmeden de patlayabiliyor. Patladığı zaman da abi bir anda böyle şunu diyorsunuzdur. Lan bir anda öldüm. Bir anda tek yedim. İşte bu o tek atmaya sağlayan skill arkadaşlar. Master on. Hayırlı işler. Bu çok etkili, çok önemli bilgi üzere. Benim burada Master on beşim var. Bunu açmadım. Bunu da anlatayım. Belki açmak isteyen olabilir. Arkadaşlar Master on beşte e, mesela bir partiye gireceksiniz ya. Tek solo oyuncusun. Hangisini dalayım demek yerine Master on beş bastıktan sonra rakiplerin arasında en güçsüz, defansı en düşük adamı bulup onu tekleyip çıkmanızı yarar sağlıyor. Aslında bu skill çok önemli ama kimse bunu kullanmıyor. Re-, rehavetli göstermiyor. Aslında ya daha çok solo oyuncular için diyeyim, hani şu an çok, e, pahalı olduğu için bile hani açmayı şey yapmıyor ama e, ileride bunu da açmamız lazım. Önemli bir skill'lerden bir tanesi. Çünkü ben genelde solo oynuyorum daha çok. Aslında benim için önemli bir skill ama şu anda kullanmıyorum. Arkadaşlar skill'ler bu şekildeydi. Umarım aydınlatıcı bir olmuştur sizler için. Şimdi <clears throat> şimdi benim hesabım yani elit bir hesap arkadaşlar. Hani sekiz yedi yedi Dark Bomba. Tamam elit, e, setim yedi ama Bunları za-, zamanla yapacağız. Takılarım öyle. Mesela kardeşim ben P K atmak istiyorum. Senin verdiğin paraları veremem. Ama oyuna tat alamaz mıyım dersen alırsın abi. Yapacak olduğunuz şey abi şu. Evet arkadaşlar, fiyat performanstaki en önemli silahlar Golden Snake yedi. yüz on altı M yapıyor duali. Ondan sonra yine Rogue yazayım. Burada da gördüğünüz üzere arkadaşlar e, Rogue Heavy Plate'lerimiz var. Artı yedi deri on bir M. Yani totalde elli altmış M'de setin diyorsun yedi. Takılarını da gösteriyorum hemen. Yani şu an bu fiyat performans olmaz ama pendantı birazcık bir G B fiyatında. Yani birazcık aşalım gibi bir şey bu. Bunları set olarak takarsanız bonusları var. Bonusları almanız için de pendant lazım arkadaşlar. Pendant ol-, olmadan bonus alamıyorsunuz. Ama ilk etapta yapmanız gereken takılardan bir tanesi bu. Totalde bunların dört parçası elli altı para yapıyor arkadaşlar. on dört M üzeri. Yani elli altı M. Yani sizin totalde şöyle bir şey var. Maksimum harcayacak olduğunuz, e, para dört bin lira geçmez arkadaşlar. Yani total bir dört bin liranızı kıymanız lazım ki bu şekilde yani fiyat performans P K'lık bir çar dizebilirsiniz. Şu an yetmiş beş kebinde olduğumuz için de çok fazla ultra bir item gerekmediği için bu şekilde de eğlenebilirsiniz. Gerçekten zevk alırsınız. Ama bunların işte pendant arkadaşlar birazcık pahalı. Hemen şöyle ineyim. En düşüğü doksan üç M'miş. Yani dediğim gibi dört bin T L'ye fiyat performans bir tane asas dizebilirsiniz ve oynayabilirsiniz. Yani ilk etapta yap-, yapmanız gerekenler bu. Skill'leri anlattık, kıyafetleri, silahları ve, e, takıları anlattık. Şimdi arkadaşlar ben sizlere anlatımlı bir şekilde video çektim. Rakipleri nasıl teklediğimi, nasıl kestiğimi, nasıl kaçtığımı ya da neler yaptığımı. Sizlerle umarım yararı olmuş olur. Videomuza bir beğeni, abone değilsen yüzde doksan sekiz izleyicinin abone değilmiş. Yani bu kadar uğraş arkadaşlar, bir de üç yüze yakın videomuz olacak. Gerçekten abi o kadar çok az emek almışık ki hiç okulda hiç destek almıyoruz yani. Ki ben burada herkese yardım ediyorum. Bütün herkesin sorduğu, sordukları cevaplıyorum. Elimden gelen bütün her şeye yardım ediyorum. Biri bana yardım, yardım etmedi sen hani diyemez şu an yani. Herkes yardım dokunmuştur. Ben bu kadar iyimser olup bu kadar herkese yetebiliyorsam abi neden bana destek olmuyorsunuz? Ya da destek, ben sizden para istemiyorum. Hakkınızda girmiyorum. Herhangi bir kötü şeylerde bulunmuyorum. Elimden geldiği kadar destek olup sizleri aydınlatmaya çalışıyorum. Sizi bırakıyorum yani. İster olursunuz tabii, ister olmazsınız ama üzülüyorum ya. O kadar verdim emek, gerçekten hakkı bu değil. Yani inşallah bu videoda güzel insanların karşı çıkar da abi bu uğraştım emeklerin karşılığını verdiğim. Hadi bakalım şimdi hızlı bir şekilde vup deyip geçelim videoya. Daha fazla zarar çıkartıyor. Verdim. Şöyle vurdum. Ve öldü. Ve bu şekilde de slide kullanarak kaçtım arkadaşlar. Şimdi hemen bir, bir daha geldik buraya. Bunun yüzde yirmi altı canı var. Bu can doldurmadı. Doldurmadı. Şimdi doldurdu.
Bir daha dol. Yine vurdum abi. Carnage vurdum hemen aksından. Ama ölecek mi? Öldü. X P mi öldü lan? Direkt B S duruyorum. Savage geliyor. Ölmeyeceğim. Öldü. Gördüğünüz gibi üçünü burada temizledik. Bir X P attı galiba. Sağlık olsun. Onun yanı sıra sizlere gösterecek olduğum başka. İyi, bunlar yakaladığım iyi oldu. Hepsini üzerine anlatırım. Şimdi bu smoke. Smoke ne işe yarar arkadaşlar? Yazıyor bana. Smoke vurduğu zaman yetmiş üç skill'imiz gibi adamın ölüyor. X P öldü adam. Hayda. Direkt Savage neden vurdum? Adamın zaten yüzde yirmi H P'si yarıldı. Direkt kritik vurabiliyorum burada. Bu şekilde de vurmadan. Direkt Carnage'ı S V G vurunca öldü zaten. Şimdi arkadaşlar Noru diye bir okçumuz var burada. Bunu da ekstradan yakalamak için de anlık kullanabiliyoruz. Bu slide çok önemli skill abi. Çok etkisi var. Muhakkak kullanmanız gereken ve açmanız gereken bir skill. Tekrar söylüyorum. Şimdi arkadaşlar tekrardan bir tane okçumuz geliyor buradan. Bunu direkt toksunu verdim ve arkadaşlar gördüğünüz üzere Savage vurmadım. Çünkü Carnage'da kritim patladı Master'ının. Şimdi genellikle arkadaşlar bir parti arasına girmek istiyorsanız oradan adam alıp çıkmak istiyorsunuz. Yapmanız gereken şey ilk önce şöyle bir bakıyorsunuz. Bunların hangisi daha ezik olabilir? Yani hangisi yarabiliriz diye düşünürseniz burada Hatsu var. Ama yetmiş üçüm yok, belki alamam. Toksunu verdim. Carnage vurdum. Savage vurdum. Büyük ihtimal öldü. Öldü. Ve silah atarak kaçtım arkadaşlar. Bak şimdi arkadaşlar bir uçacağım. Hop. Uçan spike. Adam geçecek makroyla. Şöyle birazcık toksini vereceğim. Ya bu makro olayları gerçekten bazen cıvıtıyorlar abi. Oy oy oy, görüyor musunuz mu? Nasıl master'ım. Ama öldü. Yemez. Böyle makrocuları da arkadaşlar bu şekilde keseceksiniz. Başka bir türlü yapacak bir şey yok yani. Evet, bir tane <clears throat> V S'ci buldum ama kaçma işte oğlum ya. Kaçma. Neden kaçıyorsun ki? Ya o kadar uçtun geldin üzerime. Bilmem ne yaptın. Yani oldum yani. Karşı attı. Anlamıyorum gerçekten. Yani o kadar gelmişim. Yani bunu yapmanın ne anlamı var? Hani ne ne anlamı var yani kardeşim? Burada bir tane presimiz var arkadaşlar. Yine bu belki Arsford var. Yeme, yemeyebilir ama Deneyelim bakalım bir. Lan. Duvar bug'ı. Çok verdim. Körünü attım. Seveç vurdum, öldü. Bu kardeşim biraz yürek yemiş galiba. Mutluyorlar mutluyorlar. Oo, bu çok iyi lan. Öldü bu. Allah. Evet. Şöyle iki skill, bu da öldü. Bu burada A F K galiba. Öldü. Kasek'le. Evet arkadaşlar, şurada bir tane resmimiz var. Adamın canı ah be. Tamam, eksiltmedi. <laughs> Öldü. Evet arkadaşlar, burada bir tane kara taşak var. Şimdi bu kara taşak artık e, beyaz taşak olacak. El düştü, gördünüz mü? Adam el alamadı. El alamadığı için de öldü. Çok hızlı bir şekilde. Arkadaşlar yine burada tam iki tane B P'miz var. Biri int. Diğeri adamın elinde strong var. Şimdi birazcık yarasını ben bunu tek alacağım. Yaralı. O Alaska'da ölecek büyük ihtimalle, aldım. Direkt ol. Biraz daha canı gitti. Öldü yine. Harp ona vuruyor. Çok güzel abi. Atak kırma attı. Döner mi? Ya burada tutar come on. Arkadaşlar ben bol gezdim. Bow'da V S, V S açık adam yok. Olmadığı için de şöyle bir kardeş ağzımıza hareketi mi yapsak? Diyor başın gerçi kaçıyor. Terör. Kardeşim geçmiş olsun. V S atabilseydim daha da aydınlatıcı bir combo olarak sizlerin nerede ne yapacağımızı daha iyi detaylı olarak anlatmak isterdim. Ama bunu kutla da yaptık artık. Yapacak bir şey yok. Yani bu şekildeydi. Hadi bakalım.